Merhaba arkadaşlar. Bugün binlerce yıl önce yaşamış devasa yaratıkların izindeyiz ve onların heyecan verici dünyasını keşfetmeye hazırız. Bu canavarların isimlerini tahmin etmek için hazır mısınız? Büyük ve kocaman dişleri, uzun boyunları ve muhteşem pulları ile karşınızda. Harika dinozorlar. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Bu dinozorun adı nedir? Doğru cevap Tyrannosaurus Rex. Sıradaki soru biraz daha zorlu olabilir. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Stegosaurus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Spinosaurus. Harikasınız. Sıradaki dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Diplodocus. Sıradaki soru biraz daha zorlu olabilir. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Allosaurus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Velociraptor. Harikasınız. Sıradaki dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Triceratops. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Ankylosaurus. Sıradaki soru biraz daha zorlu olabilir. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Brachiosaurus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin?
Doğru cevap Pteranodon. Harikasınız. Sıradaki dinozorun adını tahmin edebilir misin? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Parasaurolophus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Iguanodon. Harikasınız. Sıradaki dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Archaeopteryx. Sıradaki soru biraz daha zorlu olabilir. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Deinonychus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Gallimimus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Styracosaurus. Sıradaki soru biraz daha zorlu olabilir. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Protoceratops. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Kentrosaurus. Harikasınız. Sıradaki dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Mamenchisaurus. Devam ediyoruz. Bu dinozorun adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap Quetzalcoatlus. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.